Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda T P Link T D W doksan dokuz yetmiş modemin kablosuz şifre değiştirme ayarları nasıl yapılır? Birlikte incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde T P Link W doksan dokuz yetmiş modemle ilgili birçok makale yayınlamıştık. İsterseniz aşağıdaki linklerden ya da web sitemize giderek, e, yapmak istediğiniz işlemlere ait bilgilere, sunumlara ulaşabilirsiniz. Modemle ilgili modemin arıza süreçleri, modemin köprü moduna alması ile ilgili işlemler, Access Point ayarları, modemin kurulumu ve port açma işlemleri nasıl yapılır aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. T P Link T D W doksan dokuz yetmiş modemi bildiğiniz üzere arkadaşlar Türk Telekom birçok logo şeklinde dağıtmıştı. Ee, eski tip modemlerde T T net, daha önceki birleşmeden önce T T net logo olarak görebilirsiniz bu modemleri. Daha sonrasında Türk Telekom logo olarak şu şekilde geldi. Daha sonrasında şu anda mevcut dağıtılma olarak bu logo ile dağıtılıyor arkadaşlar W doksan dokuz yetmiş modemler. Bu modemleri isterseniz normal modem kurulumu yaparak internete bağlantı yapabilirsiniz. İsterseniz Access Point olarak ayarlayabilirsiniz. Yine sağ üst köşedeki linkten Access Point ayarlarına ulaşabilirsiniz. Bu modeme kablosuz ayarlarını, yani modemin internet ayarlarını değiştirmeden direkt olarak kablosuz adını ya da şifresini nasıl değiştireceğinizi aktaracağız arkadaşlar bu videomuzda. E, bu işlemleri iki şekilde yapabilirsiniz. Bir, modeme kablosuz olarak bağlanabilirsiniz. Bir de modeme Ethernet kablosu üzerinden bağlantı yapabilirsiniz. Kablosuz ağ adı ve şifresini değiştireceğiniz için modeme Ethernet kablosu üzerinden bağlantı yapmanızı öneriyoruz. Eğer evinizde varsa bir Ethernet kablosu ve bilgisayar, Ethernet üzerinden bağlantı yaparsanız daha sağlıklı sonuç alabilirsiniz. Kablosuz olarak bağlanmak isterseniz şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan kablosuz bağlantı için bilgisayarın sağ alt köşesinde kablosuz simgesi var arkadaşlar. Bu simgeye tıkladığınız zaman burada yazan isimler var. Kablosuz ağ adı bölümleri gelecek. Bu adlar içerisinde modeminizin altında, modemin altını çevirdiğiniz zaman kablosuz ağ adı yazar. Fabrikasyon adıdır bu. Eğer modemi ilk kurulum sırasında değiştirmediyseniz kablosuz ağ adını ve şifresini göreceksiniz burada fabrikasyon olarak. Bu kablosuz ağ adı bölümüne seçiyoruz. Örneğin modemimizin ismi e, T P Link. Burada ben örnek olarak Huawei yirmi beş olarak göstermiştim. Siz T P Link herhangi bir marka model yazıldığını görün. Buna tıklayın. Daha sonra modemin altındaki şifreye bağlantı yapın ve bağlantı yaptıktan sonra da modemin arayüzüne ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Son derece kolay bir işlem. Tekrar ediyorum. Kablosuz ağları tarattırıyoruz. Kablosuz ağ listesi içerisinden modemin altında yazan kablosuz ağ adını buluyoruz. Yine modemin altında yazan modemin şifresini giriyoruz ve bağlantı sağlıyoruz arkadaşlar. Kablosuz olarak bu şekilde. Eğer kablolu bağlantı yapmak isterseniz ağ bağlantılarından yine Ethernet bağlantısıyla bağlantı yapıyorsunuz. Daha sonra direkt olarak modemin arayüzüne ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bu işlemleri nasıl yapacağız? Modem arayüzüne ulaşalım isterseniz. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyoruz arkadaşlar. W W W yazdığımız yere yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran geliyor. Kullanıcı adımız eski tip modemlerde küçük harflerle admin, Yani T T Net logolu ve Türk Telekom logolu modemlerde kullanıcı adımız küçük harflerle admin arkadaşlar. Şifremiz eski tip T T Net logolu modemlerde T T Net, yeni tip Türk Telekom logolu modemlerde Türk Telekom olarak giriş yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Eski tip yani T T Net logolu olan modemlerde kullanıcı adı admin, şifresi T T Net. E, yeni tip T T, Türk Telekom logolu olan modemlerde kullanıcı adı admin, şifresi Türk Telekom olarak yazılması gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra karşınıza yeni şifre ve şifre doğrulama ekranları gelecektir. Bu ekranda isterseniz modeminizin arayüz şifresini değiştirebilirsiniz. Yani az önceki T T Net ya da Türk Telekom şifresini değiştirebiliyorsunuz. Ya da değiştirmeden geç butonuna basabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra modemin arayüz ekranları açılacaktır arkadaşlar. Eğer bu ekrana ulaşamıyorsanız, yani modemin arayüzüne ulaşamıyorsanız e, modemin arayüz şifresini daha önceki kurulum sırasında değiştirmiştiriz olacaktır. E, modem şifresi değişiklik yapıldığı için modemi tekrar bu şifreyi hatırlamanız gerekiyor. Eğer hatırlamıyorsanız modemi resetlemeniz gerekir. Modemi resetlediğinizde de modem fabrika ayarlarına döner arkadaşlar. Yani modem ayarları tamamen sıfırlanmış olur. İnternet bağlantınız kesilir. E, bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Yine sağ üst köşedeki linkten modem bağlantısı, modem kurulumu nasıl yapılır? T T, T P link T D W doksan dokuz yetmiş. Oradan ulaşabilirsiniz ya da aşağıdaki linklerden. Kurulumu da o şekilde yapabilirsiniz ama kullanıcı adı ve şifrenize ihtiyacınız var bu durumda. Eğer servis sağlayıcınızın vermiş olduğu kullanıcı adı ve şifrenizi biliyorsanız modemi resetleyerek ilk kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Modem arayüzüne ulaştığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani her şeyin yolunda gittiğini ve kablosuz ayarlarınızda herhangi bir sorun olmadığını düşünüyoruz. Ekranın sol bölümünde kablosuz ayarları bölümüne tıklayalım. Açılan bölümde temel ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Eğer kablosuz ağınızı etkinleştirmek istiyorsanız, burası örneğin devre dışıysa etkinleştir butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ya da kullanmak istemiyor olabilirsiniz. Bilgisayarınızı sadece Ethernet üzerinden modeminizi kullanmak isterseniz devre dışı bırak yaparsanız modemi kablosuz olarak kullanmayabilirsiniz. İsterseniz sadece Ethernet olarak kullanabilirsiniz. Etkin işaretliyorum. S S I D bölümüne geliyorum. S S I D bölümünde kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani hangi ismi yazmak istiyorsanız, hangi ismi görmek istiyorsanız buraya bu kablosuz ağ adının ismini yazıyoruz arkadaşlar. Örneğin Free Teknoloji olarak yazdım. Şifre bölümüne en az sekiz haneli içerisinde bir büyük bir de küçük harf olacak şekilde bir şifre girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu rakamlardan oluşabilir, harflerden oluşabilir ama en az sekiz haneli olması gerekiyor arkadaşlar. Şifremi yazdıktan sonra kaydet butonuna basıyorum. Eğer Ethernet üzerinden bağlantınız varsa bağlantı bu şekilde kaydedilecektir ve herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Ama kablosuz olarak bağlandıysanız kablosuz ağ adınızı ve şifrenizi değiştirdiğiniz için bağlantınız kesilecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar bağlantı yaparak kablosuz ağları tarattırarak yeni ağınıza ve yeni şifrenize giriş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yine bu ekrandayken e, kablosuz ağınız için isterseniz iki tane isim belirleyebilirsiniz. Yani bir de misafir ağı oluşturabiliyorsunuz. Bu ne işinize yarayacak?
Kablosuz ağları taradığınızda bir ana modem ismini göreceksiniz. Bir de kablosuz misafir ismini göreceksiniz. Bu işlem şöyle işlem olabilir, sizin için faydası olabilir. E, kablosuz şifreniz sizin özel bir şifreniz olabilir ve bu şifreyi diğer başka alanlarda da kullanıyor olabilirsiniz ve bu şifreyi başkasıyla paylaşmak istemeyebilirsiniz. Bu durumda misafirleriniz için ayrı bir şifre oluşturursunuz. Daha sonrasında isterseniz bu şifreyi değiştirebiliyorsunuz belli aralıklarla. Örneğin buraya da free misafir yazalım. Oranın şifresi de free bir iki üç dört olsun. Bu şekilde yaparsam ben misafirlerime bu ismi veririm. Daha sonra gittikleri zaman belli aralıklarla bu şifreyi değiştirerek başkalarının internet ağımı kullanmasını engelleyebilirim arkadaşlar. Daha sonra e, kanal bölümüne geliyorum. Kanal bölümünde normal şartlarda kablosuz bölümümüz otomatik olarak gelir arkadaşlar. Ama isterseniz e, siz bu kanal modunu değiştirebilirsiniz. Her kanal modunun ayrı bir frekansı vardır. Her frekansta da kablosuz ağınız kısa mesafeye ya da uzak, uzak mesafelere bağlantı sağlayabiliyor. E, şöyle söyleyeyim. Daha önceki yazılarımızda w w w nokta free teknoloji nokta com üzerinde e, Wi-Fi frekansları ve kanal modu hız ilişkisi ile ilgili detaylı bilgi aktarmıştık. İsterseniz buradan faydalanabilirsiniz. Her kanal modunun frekansları ayrıdır. Hangi frekans seçeceksiniz, e, bu frekanslarda bağlantı yapılır ve kısa mesafede kaliteli sinyal mi bulmak istiyorsunuz ya da mesafeyi mi arttırmak istiyorsunuz? Buna ihtiyacınıza göre karar verebilirsiniz arkadaşlar. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım bunu da. Ben buradan bir kanal modu seçiyorum. Kanal olarak altıyı seçiyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Yine ayarlarınız yapılırken burada beklemeniz gerekiyor. Herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Evet, kablosuz ağ ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Kablosuz güvenlik bölümünden de işlem yapabilirsiniz isterseniz. Ekranın sol bölümünde yine kablosuz güvenliği bölümü var. Az önce yapmış olduğumuz işlemlerde sadece şifre değişikliği yapmak istediğinizi düşünelim. Bu durumda da örneğin hangisini değiştirmek istiyorsunuz? Misafir ağınızı belli aralıklarla değiştirmek istiyorsunuz. Bunu seçiyoruz. Kimlik doğrulama bölümünde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. W P A ve P S K, W P A iki P S K seçiyoruz. Kablosuz şifre bölümündeki şifreyi değiştirebiliyorum. Bunu seçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum. Evet, siz de bu şekilde işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. T P link T D W doksan dokuz yetmiş modemin kablosuz ağ adı ve şifre işlemleri bu şekilde. Siz de değiştirmek istediğiniz bir ağ adınız ve şifreniz varsa yapmış olduğunuz işlemleri uygulayarak ağ adınızı ve şifrenizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Aklınıza takılan sorular olursa da aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakırsanız yardımcı olmaya çalışabiliriz. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.